Modellik ve oyunculuk.
Ne modeli?
Tiyatro eğitimi aldım ve belli bir dönemde mankenlik eğitimi aldım.
Evet.
Dizilerde, reklamlarda,
Evet.
Ben böyle bir şey izlemedim.
kliplerde oynuyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Evet.
Bunun yanında belli bir dönem güzellik uzmanlığı eğitimi aldım.
Evet.
Kendimi ilerletmek istediğim alan bu.
Şaka yapıyor değil mi adam?
Bana ne?
Siz sordunuz, ben anlatıyorum.
Niye geldi buraya diye sordum.
Para almaya geldim.
Efendim?
Siz para veriyor musunuz? Ben de almaya geldim.
Al alabilirsen.
Deneyeceğiz.
Hazır mısın?
Ya sus Allah'ını seversen ya. Görünen köy kılavuz istemez.
Anladın mı?
Görünen köy kılavuz istemez.
Tamam. Senden kılavuz isteyen de yok zaten.
Ya of. Çocuksun ya daha.
<laughs>
İşte şöyle bir aşk yaşamak istiyorum ya. Hani Nutella yalar gibi bakar mısın ya? Romantizme bakar mısın? Böyle alfaca öpmek lazım birini ya. Dudaklarını kullanmayacağım bile. Sadece sürttüreceksin ya. Baksana yedin amına koyayım da. <laughs>
Rahmetli.
Ya geleceğim. Şu pozisyonlar bitsin geleceğim. Uçağı tutun piste de geleceğim. Uçağı piste tutun. Geleceğim. Şu birkaç pozisyon kaldı.
Bir şey
Uçağı çıkarmayın, kaldırmayın uçağı. Tutun geliyorum.
Cemil Usta Bir şey söyleyeceğim.
Geliyorum. Pozisyon var. 6-7 pozisyon daha var. Yetişeceğim ben. Uçağı tutun ama pilota söyleyin. Evet. Mustafa Başkan
Bir şey söyleyeyim. Cemil Usta sözü.
Bir kadın masaya otururken sandalyesi çekilir.
Kadın düşer o zaman kızım.
Çok sevindin ha?
Öğrenin, bir kadın masaya otururken sandalyeyi çekeceksiniz abi. Bak bunu yapın. Ama adamın dediği şekilde yapın.
Sonradan uyandım.
Benim evim çıkarsa, sen mahcup olursan, ömür bana hakaret bana yaşayacağım ben evine.
Ben yaşamam sizde beyefendi. Dişlerinizi yaptırın.
Peki. Dişlerimi yaptıracağım.
Ciddi manada yalan konuşuyor. O anlattıkları yalan.
Ben seni tanımıyorum bile. Şimdi sana köyün birinci azasının telefonunu veriyorum. Lütfen. Lütfen. Git oğlum kaybol. Seni ben tanımıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Aa. Mehmet, Çak İnşaat'ta tuğla çimento gönderdin mi?
Çok ayıp bu arada. Yani dişlerini yaptırınca falan abi ben insanlarımızı anlamıyorum.
Sabahtan gönderecektim. Lanet olsun buna ya. Böyle insanlara lanet olsun ya.
Temel Amerika'ya gitmiş.
Evet. Dur dur.
Amerika.
Dur fıkrayı dinleyelim.
Amerika.
Biraz neşelenelim ya.
Zikra geldi.
Amerika'da bir kalmış.
Evet.
Memleketi arıyor.
Temel.
Ula dursun diyor. Amerika'ya geldim. Burası çok güzel. Gel diyor. He. Geleyim baba da diyor. En iyi uçak hangisi diyor. Panam'la gel diyor.
Anlayamadım diyor. Panamla gel diyor. Ya anlayamadım, kodla sana da diyor, kodluyorum diyor. Panayırım panı. Şimdi fıkra böyle başlar. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Ben de kodluyorum. Fatih'in Fa'sı.
Samantha Kotos Votos Mentes. Öyle mi?
Samantha Mendes Gomez. Emisa Samantha Mendes Gomez.
Emise Samantha Mendes Gomez.
Evet.
Nasıl ama?
<laughs> Güzel.
Benim adımız biliyor musun?
Mehmet Ali Erbil.
O kısası.
Özel yönetmeni.
Mehmet Ali Erbil Göte Kontos.
Aa, manyak ayol.
Söyleyin isterseniz, yayındayım deyin.
Yayındayım diyorum, yine arıyor. Yayın hangisine söyle?
<laughs> <laughs> Telefondan arayana yayındayım diyor ya.
Domates salçalarını uzun süre saklayabilmek için hangi yöntemi uygular?
Zeytinyağı da dökülünce bir şey olmaz. Pirinç koymak.
Annenize bir dönüp bakar mısınız?
Değil mi?
Ben senin yanında yapmaz mıyım o işlemi? Bilmiyorum şimdi ne dediğini anlamadım da.
Pirinç koyma dedim.
Allah seni karşı... Aa!
Geçenlerde kapı çaldı. Geçen gece saat 1. Bunu da Twitter'a yazdım. Bu Twitter artık
Abi lütfen gece 1'de çalmış kapıdan sonra komşunun kuşunu anlatmasın artık ya.
Bir dakika ya, adam dedi ki bana, komşunun kocası. Hanımefendi, Nilgün Hanım dedi, kuşumu gördünüz mü? <laughs> Ama çocuklar.
Karına sor dedi ya.
Anneciğim gece 1'de mi?
<laughs> Bir dakika. Ne, beyefendi ben sizin kuşunuzu tanımıyorum.
Nilgün Hanım tanıştınız, şu benim kuşum.
Adamın kuşu kafesten kaçmış. Diyor ki sizin balkona gelebilir mi dedi. Ben de buyurun beyefendi kuşumu tanımıyorum ama gelin arayalım.
Abi kim senin komşun? Haydar Dümen falan mı?
Bayılacağım.
Allah Allah.
Arayalım birlikte.
İşte bak, bu onun başına gelir, anladın mı yani?
Başıma
Ben size kuşumun nasıl kaçtığını anlattım mı? Aynı durumu yaşayıp. Siz taşınıyor musunuz? Kadın var ya. Teyzem benim, yan komşum. Bak bilmeyenlere hemen anlatıyorum. Kardeşim kuş kaçtı. Bizim teyze. Çok hızlı anlatacağım. Yatak odamdan kafayı bir çıkardım. Kuş şeyde duruyor. Yan komşunun hangi odaya denk geliyor bilmiyorum ama bir odasının önünde duruyor. Aa dedim sıçtık. Siz taşınıyor musunuz falan yaptın. Hadi bakayım git muhatap ol şimdi. Gittim. Kapısını çaldım. Kim o falan dedi. Benim. Dedim ablacığım dedim kuşum kaçtı. Yani kuş yanda. Açmıyor kapıyı. Şimdi tam detaylarını hatırlamıyorum ama muhabbette de bir komiklik vardı. Açmıyor kapıyı.
Delikten bakıyor, ablacığım diyorum kuş sizde. Yani benim daireye girip almam lazım o kuşu. Yok, tık yok, istemiyor beni. Yani ya beni satıcı sandı ya bir şey sandı. <laughs> O anda diyorum ki ulan işte öyle dalga geçersen olacağı bu. Ulan geri dönüyorum daireye, bakıyorum kuş orada, gel, gel oğlum gel bili bili falan bir şeyler diyorum, gelmiyor. Sonra tekrar gittim kapısını çaldım yanlış hatırlamıyorsam. Açmıyor açmıyor açmıyor. Ulan dedim hani ablaya artık bağırayım yani hani. Abla kuş orada, papağanım var ve de kaçacak. Yatak odama bir döndüm. Hani ve de gitmeden dedim kadına ne olur dedim dokunma şeye. Yani camı falan açmayın dedim. Çünkü açarsa korkacak o. Yana gittim bir şekilde yöntem düşünüyorum <laughs> arkadaş. Kafayı çıkarmışım, kuşu çağırmaya çalışıyorum. Kadın o teyze bir açtı camı. Baktım bizim Bahtiyar mi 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 mi. <laughs> Kodum böyle gözümün önünden 5. kattan böyle aşağı doğru gitti. Abla dedim niye açıyorsun kapıyı? 2 saattir söylüyorum sana. Aa dedi kuş uçtu dedi. Böyle kaldım. Saatlerce o kuşu yakalayabilmek için böyle pikeleme indi bir daha amına koyayım. Ağacın üstüne indi. Aşağıda anlatmıştım işte ağzında sigara bir dayı geldi ağaca tırmandı falan filan neyse. Çok komik değildi ama ilk yaşadığımda bayağı sinirlenmiştim.
Geliyor. Ben ne Gittik.
Başka kimsenin başına gelmez.
Bir dakika kuşu aradık. Adamın kuşunu bulamadık. Adam gitti. Biraz sonra aradan geçti bir saat. Ay,
Bahti'ye bir şey olmadı ya. Bahti dördüncüye çiftleşti.
ağlayacağım. Aradan geçti bir saat.
Adamın kuşunu orada duramam yani.
Üstüne basmıyorsun.
Giderken kuşunu
Kuşunu ezmiş. Ay vallahi beni mahvettiniz. Nereden geldi?
Ay Allah'ım ya.
Ay yok bu Twitter'a bak.
Beni anlıyor da tırstı beni herhalde yabancı sandı. Komşuyum momşuyum dedim de.
Ondan sonra bir baktım benim kedim var. Kedinin oyuncakları arasında bir şey var. Tanımadığım bir oyuncak. Bir baktım adamın kuşu kedi yemiş.
Kedi yemiş mi?
Öldürmüş oynuyor.
Ay bayılacağım.
Adam biliyor kuşunun nereden.
Ay ondan sonra Twitter'a yazdım. Cenazeyi tek mi kaldırsam? Bir katil kediyle oturuyorum. Acaba
Ona o da kedisi kuşu öldürmüş, rahatlığa bak gülüyor bir de ya.
kuşundan adama sizin kuşunuz mefta oldu beyefendi mi desem?
Adam hala kuşunu arıyor mu?
Yok söyledim. Kuşu beraber kaldırdık.
Siz beni şimdi rencide etmek için mi geldiniz buraya?
Niye öyle olsun ki?
Şimdi siz beni yanıma yakışıyor musunuz? Kendinizi bana yakıştırabildiniz mi? Monitör açalım.
Yakıştırırım.
Yakıştırabildiniz mi kendinizi?
İngiliz kraliçesi Elizabeth mi zannediyorsun?
Ben öyleyim. Ne sanıyorsun?
Danimarka kraliçesi mi zannediyorsun?
Sen benimle konuşma lütfen. Muhatap bile olma. Defol defol defol.
Ne
Defol ben istemiyorum lütfen.
Yarın öbürsü gün
Bu arada böyle söyleyen kadına böyle cevap verilir aga. Böyle söyleyen kadına böyle cevap verirsin.
Bana layık gördü kendini.
Yaprakların sökülecek, bir sapın kalacak.
Bu ağır oldu. Bu ağır oldu.
Bakışa devam ediyoruz. Sırada Serie A var. Serie A'dan da bugün 4 karşılaşma seçtik. İlk olarak Inter Parma karşılaşmasını konuşacağız. Kodu 307.
Ya pardon ya.
Ya bu şimdi bitmez ben sana. İddialı Bakış'a tekrar hoş geldiniz. İtalya Ligi Serie A'dan iki karşılaşma konuşacağız.
<laughs> Zorluyor kendini.
<laughs> Ya gülme be abi. Kısa aranın ardından tekrar sizlerle beraberiz. İlk olarak Inter Parma olmuyor abi, yok. Olmuyor ya. Sesim titriyor yani. İddialı Bakış'a Serie A ile devam ediyoruz. Cagliari Lecce konuşacağımız karşılaşma kodu 344. Cagliari'ye burada 1.50'lik bir oran verilmiş. Cagliari'de önemli bir değişiklik oldu. Donadoni takımın başına geldi. <laughs> Olmuyor ya. Söyleyeyim.
O geldi mi gitmez. O sınıfta mınıfta başınıza gelmiştir. O geldi mi gitmiyor.
Kurban olayım sana, ne oldu?
Hadi.
Sakin ol. Sakin ol.
O ne oldu? Hayır, haklı.
Vallahi billahi ya.
Haklı.
Bu ne kadar, bu ne kadar kısmet. Bu ne bir şey ya.
Sakin ol.
Ekmek bulamayan ekmeği beğenmiyorlar ya.
Sakin ol. Hüseyin abi.
Ekmeği niye beğenmiyorlar ya? Adam gecekonduda yaşıyor ya. Allah rızasına ya.
Huzurlu yaşıyor hem de.
Evet.
Asgari ücret alıyor ya. Bunların azar neye gel?
Gene
Bir iddiada...
Memleket nere, Urfa mı?
Trabzon.
Aa, adam.
Memleket nere, Urfa mı?
Trabzon. Bir iddiada...
Memleket nere, Urfa mı?
Trabzon.
Ben düşenlere bak. Düşenlere gülmeyin. Günah bu arada. Ben gerçekten ne zaman düşenlere gülsem hep düşüyorum. Yüksek ihtimal bugün ya da yarın gene düşeceğim. Teleport olan dayı yok, onlar efsane.
Üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için A.
Ne dedin dayım?
Cesaret. B. Gurur. C. Şaşkınlık. D. Mutluluk.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Son 5 saniyeniz var.
15 saniye
5 saniyeniz var. Bitiyor süre. Çabuk söyleyin.
Cevap veriyorum.
<laughs>
Evet. Evet.
85'ten bize ulaşabiliyorsunuz diyorum.
Heyecan abi.
Hakan. Tamam. Hayır yok. İki dakika diyorum. Ha. Değerli izleyiciler, 5 dakika kısa bir ara vereceğim. Acil sesim geldi çünkü koşarak gitmem gerekiyor. 2 dakika bana ara, ne olur ne olur ne olur, özür
İşte televizyonlarda aradığımız samimiyet. Flash TV diye bok atarsınız ama aradığımız samimiyet bu. Yayıncılık gibi.
diliyorum sizden, çok pardon.
Hey sexy lady.
Arif Bey.
Efendim?
Kıskanç mısınız?
Kıskanç mısın? Kıskanç mısın Arif amca? Kıskanç, kıskanç.
Sütlaç demek ne demek?
Sütlaç değil.
Anlayamadım. Kusura bakmayacaksın.
Ay yerim seni ya.
Hani böyle kıskanırlar ya.
Yeah. Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Hey, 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 hey.
Herhalde.
İngilizce bilmeyen ben.
Son mesajı var.
Hadi bir saat oldu. İki maç verdiniz. He. Lütfen maç verin. Az sonra da reklama girip sigara molası vereceksiniz diyor.
Yok yok. Ben sigarayı bıraktım kardeşim. Hiç merak etme.
Uykum kaçtı.
Ama eğer sen diyorsan ki mola vermeyin, burada da içeriz senin için sigara, değil mi Fikret Engin?
Yok, ben sigarayı bıraktım.
Sen de mi bıraktın?
Tabii. Evde bıraktım. <laughs> Evde bıraktım.
Evet. İstanbul Büyükşehir. Ya bir
Hemen belirtelim, Beşiktaş 2-0 önde. Beşiktaş'ın golünü Adem Dursun kaydetti. Aslında Adem Dursun kendi kalesine attı sevgili Can.
Evet, Adem Dursun kendi kalesine attığı golle Beşiktaş'ı 2-0 öne
geçirdi. 6-8 Nisan tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek Bayanlar Türkiye Kupası 8 final organizasyonu ilk turunda Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş. Türkiye Kupası kuralları çekildi. Olimpiyatlarda 5 kez altın madalya sahibi olan Ian Thorpe, pazar günü Melbourne'de bir Fransız gazetesine yaptığı doping suçlamasından temiz çıkacağını iddia etti.
Kapatıyoruz programı.
Tabii ki Fenerbahçe bir mağlubiyet alınca yıllardır bu anı bekleyen Osman Tanburacı'nın hani bayağı bir bekledi.
Allah'ım ya.
Yıllardır bekliyor bu anı çünkü yıllardır bekleyince Hani,
Son cümle dedim. Çanak tutacak bir cümle söylerseniz
Maç bitti mi?
işte bu Hani böyle lollipop alınmış çocuk gibi sevinçten sevince uçmasını ben gayet normal karşılıyorum.
cevap gelecek.
Çünkü ben de Fenerbahçe karşısında bunca zaman boynum eğik dolaşsam 40 yılda bir maç alınca.
2-2.